Bayanlar baylar sevgili çocuklar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Tam böyle domateslerin güzel olduğu zamanlar. Bugün pazara gittim. Ee, daha önce Instagram'da birçok kez paylaşmıştım ve birçok kişi bunun tarifini sormuştu. Ben şimdi Nevşehir'e, Kapadokya'ya gittiğimde orada böyle bir kahvaltılık sos veriyorlar, tamam mı? Ama acayip lezzetli bir sos. Neyse, o sosu yediğim yerde ablayı çağırdım, bunu yapan ablayı. Abla dedim, bana bir anlatır mısın bunu nasıl yapıyorsun? Dedi ki çok zahmetli bir iş, çok uğraşman lazım falan filan, şudur budur. Ama olayı çözdük. Geçen sene ben böyle bundan yaklaşık bir denemek için biraz yaptım. Bir beş altı kavanoz kadar küçük kavanozda. Efsane oldu, çok iyi oldu. Olayın birkaç püf noktası var, onları göstereceğim size. Ya dedim ki evdeyiz akşam. Ya gelmişiz dedim işten yorgun argın. Bizim stresimizi, sıkıntımızı ne götürür? Tabii ki mutfakla uğraşmak götürür. O yüzden şöyle bir Bursa domatesi aldım, tamam mı? Tam burada beş kilo Bursa domatesi var. Bir de böyle biber aldım. Kırmızı biberimiz var. Yeşil köy biberimiz var. Bir de samandağ biberimiz var, acı. Bunlarla beraber yapacağız kahvaltılık sosu. Hani Nevşehir'de olanlar, işte Ürgüp'te, Göreme'de olanlar hangi sostan bahsettiğimi biliyorlar aslında. Ama diğer yörelerde böyle bir sos yapılıyor mu? Ee, ben denk gelmedim. Orada e, yediğimde çok beğenmiştim. O yüzden ben dedim bunu evde yaparım. Ablayla bir saatlik sohbetimizin ardından olayı çözdüm. Kesinlikle içinde olmaması gereken ne var biliyor musunuz? Çekirdek asla olmaması lazım içinde. Durum bu. Şimdi beş kilo kadar domates var burada. beş kilo domatesimizi aldık. Tamam mı? Sonra böyle bunu güzelce yıkıyoruz. Yıkadık mı? Yıkadık. Şöyle hatta biraz da böyle tepesine sirke dökelim. Sirkeyle beraber şöyle bir üzerinden geçelim. Ve ilk aşamamız böylelikle sonuçlanmış olsun. Domatesleri yıkadıktan sonra şöyle bir tezgahın üzerinde, bir tahtanın üzerinde domatesleri direkt böyle ikiye bölüyoruz. Kaba, hiç böyle küçük küçük bölmenize gerek yok. Sonra böyle büyük bir tencerenin, yani almış olduğunuz e, tencerenin şey, almış olduğunuz domatesin büyüklüğüyle alakalı, çokluğuyla alakalı. Ben böyle büyük bir tencerem vardı. Büyük bir tencereye koyuyorum. Bak şimdi bunun içine çok değil, yaklaşık böyle bir bardak kadar buhar çıkarsın diye, hatta biraz daha koyayım. Evet öyle. Su koyuyorum. Bakın şu an hiçbir şey yapmıyorum. Kapağını kapatıyorum. Tamam mı? Bunu şu ocağın üzerine koyuyorum. Ve ocağın üzerinde bunu yaklaşık böyle bir, bir saat kadar iyice yumuşayana kadar, iyice yumuşayana kadar bunu burada güzelce altı açık bir şekilde kapağı kapalı kaynatacağım. Bakın bu şekilde kapağını kapattım, altını açtım. Böyle yaklaşık bir yarım saat, kırk beş dakika, bir saat kadar kontrol edeceğim. Kaynamaya bırakıyorum. Domateslerimiz bakın kaynamaya başladı. Hiç ellemiyorum. Bu şekilde devam. Devam devam. Hiç böyle ellemeden devam edeceğiz.
Şimdi bir yarım saat kadar oldu. Şöyle bir göstereyim size son durumunu. Bakın üsttekiler buharla pişiyor ama biz şöyle bir alt üst bir ters düz edelim bunu. Şu üstte pişmeyenler, kalanlar da bir alta geçsin. Ama bak zaten kabuklarından ayrıldılar, gördünüz mü? Şimdi kabuk, kabuğunu soyup niye atmadın diyeceksiniz. Onların cevabının hepsini bu videoda alacaksınız. Hiç merak etmeyin siz. Şimdi şöyle ters düz yapıp devam ediyoruz daha. Daha iyice domateslerin ölmesi lazım. O yüzden şöyle batırın, suya gitsin. Sonra vurun şöyle, kapağı kapatın. Devam. Sevgili dostlar, şimdi yaklaşık bir bir saat kadar bu kaynıyor. Şimdi ne yapacağız? Bakın altını kısıyoruz. Gösteriyorum size son durumunu. Bakın o koymuş olduğumuz domateslerden eserler var. Nedir o eserler? Tabii ki kabuklar. Şimdi bakın ne yapacağız biliyor musunuz? Burada yapacağımız şey şu. Şöyle bir karıştırayım bakın. Bakın ne hale gelmiş, gördünüz mü? İyice bu gitmiş. Buradaki bir püf noktamız var. Bunu isterseniz buradan alıp yapabilirsiniz. Ama benim şu an aklıma geldi. Şöyle bir ben domateslerimin üzerine bastırıyorum. Bakın bunları ezmeniz lazım. Bunu isterseniz altına bir süzgeç koyup yapın. İsterseniz bu şekilde yapın. Ben zaten bunu süzeceğim ama süzgeçte çok uğraşmamak için buradayken şöyle ben bunları bir ezeyim. İyice bunlar böyle bir ezilsin. Ondan sonra süzebiliriz. Hiçbir sıkıntı yok. Bakın bence bu kadar yeter. Zaten süzgeçte de yapacağım. Şimdi süzgeçte ne yapacağımı göstereyim. Şöyle bir tel süzgecim var bakın. Çekirdeklerinin içinden geçmeyeceği kadar küçüklükte olan bir tel süzgecim var. Şimdi buradan alıyorum, tamam mı ben şöyle. Aldık mı? Aldık. Bunu buraya koyduk mu? Koyduk. Bir tane daha alıp koyuyorum. İşte kabuklarını soymama sebebimiz bu. İstiyorsanız kabuğunu soyup da yapabilirsiniz ama gerek yok. Kendinize iş çıkarmayın. Öyle söyleyeyim size. Şimdi şuradaki süzgecimiz şeyimiz var ya, ezeceğimiz. Bununla ben bunu böyle yavaş yavaş eziyorum. Çok sıcak şu an. Dikkat edin, üzerinize sıçrayabilir. Şöyle. Bak şimdi altını göstereceğim. Gördünüz mü? Çıkıyor. Şimdi bu şekilde güzelce bütün domateslerimin hiçbir böyle suyu kalmayana kadar bunu böyle süzgeçten geçireceğim. Şimdi bunu şeyde de yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bir ee, e, ne diyeyim? Yoğurt süzmüş olduğumuz bezler var ya. Ama sıcak olur tabii ki. Sıcakken yaparsanız daha şey olur. O bezlerin içine koyup üzerine bir ağırlık koyup da yapabilirsiniz. Elinize de sıkabilirsiniz. Buradaki amacımız bizim bunun içindeki çekirdeklerin domatesin suyuna karışmaması.
Şimdi ben bütün domatesleri bu şekilde, bak hiç, bak gördün mü? Bir daha geçiyorum. Artık bunun suyu kalmadı. Şöyle ezip bakabiliriz. Heh. Şu şekilde yapıyoruz. Bak. Şunlar var ya, şu altındakiler. Onları mutlaka sıyırın. Bunlar çünkü şöyle yapın. Heh, düşer onlar içine. Tortuları. Bunlar mutlaka gelsin. Ben şimdi bütün domatesleri bu şekilde yapmaya devam ediyorum. Sevgili dostlar, görmüş olduğunuz üzere bütün domateslerin suyunu çıkardık. Bir tane bile çekirdek yok. Bak bu, bunun en önemli noktası bir tane dahil çekirdeğin olmaması. Şöyle hafif kıvamlı bir su elde ettik. Domates suyu. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu ocağa koyuyoruz. Altını açıyoruz ve yaklaşık bir buçuk iki saat kadar. Tam bakacağız saati. Şu an saat sekiz buçuk. Bakalım kaça kadar kaynatacağız. Böyle güzelce kaynamaya bırakıyoruz. Bu arada kesinlikle ve kesinlikle ağzını kapatmıyorsunuz. Tamam. Bu şekilde böyle ara ara karıştırıp altı açık bir şekilde suyunu çekmesini bekliyoruz. Tam yarım saat oldu. Hala bir değişiklik yok. Ufaktan ufaktan toparlar gibi oldu ama bu kadar kısa sürede tabii ki olmayacak. Bu yaklaşık böyle bir buçuk iki saati bulur büyük ihtimal. Şu an altı açık bir şekilde kaynamaya devam ediyor. Kapağını kapatmıyoruz ona göre. Unutmayın. Şu an tam bir buçuk saat oldu. sekiz buçukta başladık ve saat on. Aslında bayağı çekti ama ben biraz daha böyle şey istiyorum. Ee, suyunu çeksin istiyorum. Çünkü şu an biraz cıvık. Böyle sürülebilir kıvama gelsin istiyorum. O yüzden bunu biraz daha kaynatmaya devam edeceğim. Bir on beş yirmi dakikaya ya da maksimum yarım saate kendini toparlar. Tabii biz bu arada ne yaptık? Tatlı ve acı biberlerim vardı. Onları böyle ince ince kıydım. Ee, şurada altta süs biberleri var. Samandağ biberi almıştım. Ee, yukarıda da tatlı biberler var. Bir de kırmızı biber var. Ondan doğradım. Onları da bu şekilde yıkayıp güzelce doğradım ve burada bunlara da ayrı bir işlem yapacağız. Şimdi göstereceğim. Şu önemli olan öncelikle şu domatesimizin biraz daha suyunu çekmesi. Artık istemiş olduğumuz kıvama gelmek üzere. Son böyle bir on dakikası kal-, kal-, yani bak konuşamıyorum. on dakikası falan kaldı. Şöyle göstereyim. Evet. Biz bu arada ne yaptık? Şimdi şöyle bir teflon tavamız var. Tamam, bu teflon tavaya bol bol ama bol zeytinyağı koymanız lazım. Zeytinyağı ile yapılıyormuş. Ben öğrendim, öyle dediler. O yüzden böyle buna şöyle bolcana, çünkü ekstradan bir daha yağ koymayacağız. Zeytinyağı koyuyoruz.
Evet. Bence bu kadar yeterlidir. Altını açıyoruz ve yağımızı ısınmaya bırakıyoruz. Burada bir ısınsın. Biz bu arada ne yapacağız? Ee, şu domatesimize tuz atmak istiyorum ben. Tuz atacağız. Şöyle çay kaşığı olarak bakın buna. Çay kaşığı zaten. Bir dolu. iki, üç. Bir tane daha atayım. Şu yarım oldu. Şu da şöyle dört. Şöyle bir karıştıralım bakalım. Bu tuzu iyice bir erisin. Bir tuzuna bakacağız. Böyle hafif tuzlu olması lazım. Hafif böyle tuzun dişe gelmesi lazım. Öyle söyleyeyim size. Çünkü konservelerde saklayacağız. O yüzden biraz tuzu belirgin olsun istiyoruz. Tam söyleyeceğim size kaç tane attım. Eğer burada eksik kalırsa bir bakacağım tadına. Ona göre ekleme yapacağım. Ama şu an şöyle bir biraz erisin. Sonradan bir dört çay kaşığı daha ekledim. Yani toplamda şöyle üç yemek kaşığı deyin siz. Tepeleme değil ama silme. üç yemek kaşığı tuz ekledik. Bu burada artık son demlerini yaşıyor. Biz ne yapacağız? Buradaki biberlerimizi alacağız. Buradaki yağımızın içine bırakacağız. Bütün biberleri böyle bırakıyoruz. Burada şimdi bir püf nokta daha var. Biberleri böyle tam öldürmüyorsunuz. Biraz biberlerin diri kalması lazım. Yaklaşık böyle bir beş dakika, beş altı dakika bunu böyle çevirseniz biraz ölseler yeter. Tam öldürmeyin, bilginiz olsun. Şimdi şunu şöyle güzelce karıştırıyoruz. Tabii ben Samandağ biberini kattım ama benim gibi acı hastası bir adam durur mu? Durmaz. Arkada dolapta dört beş tane böyle dolmalık Antep'ten gelen biberler vardı. Bunları da bir şöyle kavanozlarım var. Bir tanesinin içine bunlardan atacağım. Bunlar böyle zehir olacak böyle. Tam benim istediğim gibi acı sos gibi bir şey olacak. Bunları da atacağım. Bunları da göstereceğim size. Gördüğünüz gibi biberlerimiz öldü. Ama çok öldürmedik. Bakın hafif diri. Böyle kalması lazım. Yani dişe gelmesi lazım. O yüzden ben artık burada altını kapatıyorum. Yeterlidir bu kadar. Çok da dediğim gibi öldürmeyeceksiniz. Yoksa bir anlamı kalmaz. Ne yapıyoruz şimdi? Şuradaki tenceremiz var ya. Onun içine bunu böyle güzelce, hiç zeytinyağı kalmasın dibinde, güzel boşaltıyoruz. Boşalttık mı? Bence boşalttık.
Bak. Olay bu mudur? Bence budur. Hı. Son durum bu. Gördünüz mü? İstemiş olduğumuz kıvamı yakaladık. İstiyorsanız biraz daha fazla pişirip daha böyle salça kıvamını verebilirsiniz ama bence bu kadar yeterlidir. Şimdi ben bu aşamada ne yapacağım? Kavanozumu sıcak suda beklettim. Diğerleri burada bekliyor. Hala su sıcak. Elim yanacak biliyorum ama şöyle önce şu ikisini doldurmak istiyorum. Şöyle bir cezvemiz var. Bu cezveyle buraya dalıyoruz. Ve şöyle şuraya, şöyle yandan güzelce dolduruyoruz. Bir daha alalım. Evet, olayımız tam olarak budur. Gördünüz mü? Yani e, şey biber oranıyla şey oranı tam bence e, iyi olmuş. Şurada kalan kuru biberlerim vardı ya. Ben daha acı olmasını istiyorum diye. E, o yüzden bunları koydum. Tamam mı? Şöyle bir bunu tekrardan karıştıracağım. Heh. Biraz içinde yumuşasın bunlar. Evet, bunu da büyük kavanozuma dolduracağım. Bu da onun olacak. Şöyle tamamdır. Olay tam olarak budur işte. Ve huzurlarınızda kahvaltılık soslarımız hazır. Şöyle soğuyana kadar dışarıda kalsın. Yani bir gün kadar. Ondan sonra normal dışarıda da zaten pişmiş olduğu için sıkıntı olmaz. Dışarıda da bırakabilirsiniz. İsterseniz dolaba da koyabilirsiniz. Ben açık, açtıktan sonra dolaba koymak e, koyuyorum. Siz istiyorsanız sürekli dolapta saklayabilirsiniz ya da hemen tüketecekseniz dışarıda da e, tutabilirsiniz. Olay sizde. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Afiyetle kalın. Bay bay. Görüşürüz. Bunlar da yer. Tabii ben kahvaltılık sosları o gün yaptım. Gözüme az gözüktü. Yaylaya gittim. Odun ateşinde bir kasa domates aldım ve yaklaşık şu şekilde bir bu kadar daha var. Bayağı bir kahvaltılık sos yaptım. Şimdi bu kahvaltılık sosu e, ekmeğe sürüp yiyebilirsiniz falan. Ama ben size en güzel, hani benim çok beğendiğim bir yeme şekli var. Onu göstereceğim. O nasıl yapılıyor onu göstermek istiyorum. Ondan sonra da yiyeceğiz. Haydi bakalım. Şöyle bir omlet gibi yapıyorsunuz. Tam omlet değil ama böyle yumurtanın her tarafının iyi bir şekilde pişmiş olması lazım. İsterseniz omlet de yapabilirsiniz. Ben böyle çok özenmedim. Direkt yumurtayı kırdım, karıştırdım ve her tarafını pişirdim. Şimdi şu açmış olduğumuz ilk kavanoz vardı. Onun böyle içindekini şu yumurtanın üzerine döküyorsunuz.
Ya benim en beğendiğim yeme şekli bu. Burada gerçekten çok lezzetli oluyor. O yüzden hani sizlere de bunu göstermek istedim. Eğer sosu yaparsanız bu şekilde de yeme şekli var. Aklınızda olsun. Şimdi çayımızı da dolduralım. Ondan sonra güzel bir kahvaltı yapalım. Ben soframı kurdum. Yumurtamız var. Zeytinimiz, peynirimiz var. Antep peynirimiz var. Domates salatalığımız var. Tabii ki ben varım. Heh, şöyle. Evet, güzel oldu. Şimdi bir dilim de ekmek çıkardım. Çok yemeyeyim dedim. Bir dilim yiyeyim dedim. O yüzden bir dilim ekmek çıkardım. Şimdi şöyle kahvaltılık sosumuzu görüyorsunuz yumurtayla beraber. Şöyle alıyoruz. Aldık mı? Aldık. İnşallah ağzım yanmaz. İnşallah. Yani öyle ümit ediyorum. Haydi bismillah. Bak yağ gibi gidiyor. Vallahi bak yağ gibi gidiyor. Of, çok iyi ya. Oo, hafif de acı ki var ya. Of. Fena. Vallahi mis. Bir de zeytin alalım. Vallahi bu sos böyle. Eğer denerseniz ne demek istediğimi anlarsınız. Biraz zahmetli, biraz uğraştırıyor ama gördüğünüz gibi yemesi çok keyifli. Lokum. Vallahi lokum bak. Vallahi da lokum. Billahi da lokum. Şu Antep peynirimizden de alalım. Güzel. Bu arada saat şu an yedi buçuk. altıda kalktım. Yok, altı değil. altı buçukta kalktım bugün. Şimdi güne güzel bir kahvaltıyla başlıyorum. Sevgili dostlar, bir videomuzun yayın, bir videomuzun daha sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. İstemiş olduğunuz tarifler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Afiyetle kalın. Hoşça kalın. Bu lokma da sizler için. Hadi gel. Gel. Gel bak gel. Heh.
Hatta bir de şöyle yapalım. Şurada peynir var ya. Onu alalım. Peyniri tabii suda beklettim, sıcak suda yumuşasın diye. Şöyle koyalım. Şöyle bastıralım. Şöyle bir koparalım. Sonra şöyle hepsini bir çatalda alalım. Sonra görüşürüz.